Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber My Clyde Lebensborn'un dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Sizlerle beraber bu seriyi çekmeye devam ediyoruz. Bu serinin izlenmeleri çok ama çok düşük ama çekmeye, elimden geldikçe çekmeye, bu seriyi bitirmeye uğraşacağım, çabalayacağım. Sizlerden de kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Like tuşuna basmayı unutmayın diyorum ve serimize, hikayemize dördüncü bölümden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Günaydın. Sırt çantamı geri aldığın, aldığım için mutluyum. Bildiğiniz gibi kızımıza sırt çantası almıştık. Onu okulda yırtmışlardı. Biz de onu tekrar dik dikmiştik. Şöyle yemek yedirelim bir de. Onlar artık boş. O değil, o değil. Artık okula gitme vaktin geldi mi sen? Ne istiyorsun benden? Markete gidelim şöyle. Aldık mı? Aldık mı almadık mı? Şöyle şöyle. Şimdi aldık. Güzel. Tamamdır. Şöyle de yemeğini yedirelim bir güzel. Ne istiyorsun kızım benden? Top oynayak mı? Al. Hı. Yok hiç konuşmuyor. Niye konuşmuyor? Onu anlamadım. Keşke gitmek zorunda olmasaydım. Yakında görüşürüz. Bugün bir sürü şey öğren, tamam mı? Denerim. Hadi bakalım. O okula biz işe, evimize geri dönelim bakalım. Neden insanlar benim için Alman çocuğu olduğumu söylüyorlar? Ben Alman değilim. O veletlerin neden bahsettiklerinin hakkında hiçbir fikri yok. O zorbalar sadece seni kızdırmak istiyor. O kötü çocuklar seni tekrar rahatsız mı etti? Hayır, Bayan Hansen söyledi. Bütün sınıfa benim bir Alman çocuğu olduğumu söyledi. Hiçbirini dinleme, doğru değil. Sen Norveç vatandaşısın. Tamamen saçma, şunu diyelim. Niye böyle söylüyorlar? Bu ailemle mi ilgili? Bu tür konuşmaları görmezden gelmek için elimden geleni yap. Bu konu konuş. Bu, bunu sonra konuşabilir miyiz? Karina bildiklerini bence bildiklerimizi anlatma vakti geldi. Anlatalım.
Babam bir Alman askeriydi. Savaş sırasında burada Norveç'teydi. Gerçek şu ki bak üzgünüm ama söyleyelim bunu. Artık gerçekler seçimin Karen'in kalbini yumuşattı. Ve şu ana kadar öğrendikleri bunlar. Anne seni evlatlık verdi çünkü baban Almandı. Hepsini söyleyelim. Hepsini söyleyelim. Ve şu an, şu ana kadar öğrendiklerim bunlar. Babam bir Almandı. Baban Almandı. Bana söylediğin için teşekkür ederim. Ne demek? Ben teşekkür ederim. Öğrenmen lazımdı çünkü artık. Vakti gelmişti, öğrenmenin vakti gelmişti. Ha, bunu da ye. Akşam oldu. Yatma vakti geldi. Serinin yani hikayenin devamı nereye gidecek gerçekten çok merak ediyorum ben. İyi geceler. Sırt çantamı düzelttiğin için teşekkür ederim. Hadi bakalım yat ve uyu. Biliyorsun. Neyi biliyorum? Almanlar kötü adamlar olduğunu söylüyorlar. Onların söylediklerine güvenemezsin. Babanın kötü biri olup olmadığını bilmiyoruz. Aynen öyle. Endişelenmeni istemiyorum. Biraz dinlen, tamam mı? Tamam. Hadi yat da uyu bakalım. İyi geceler. Pek çok şey değişti. Ne değişti? Artık büyüdüm. Okula başlamayı dört gözle bekliyorum. Ve daha daha çok çocuğun yanında olmayı güzel olacağını düşünmüştüm. Neden bu kadar kaba olmak zorundalar anlamıyorum. Bayan Hansen ve bazı yetişkinler bana bir şey çalmışım ya da kırmışım gibi bakıyorlar. Ama bunları yapmadım. Uslu bir çocuk oldum gerçekten. Sırt çantası bile işe yaramadı. Belki de bende bir sorun vardır. Babam bir Alman, belki o kötüyse ben de kötüyümdür. Ama onu tanıyamıyorum bile. O hal, o halde nasıl kötü olabilirim? Liv, ben ve sen tek iyi insanlar biziz. Diğer çocukların sinirlenmesi hoşun, hoşuna gitmiyor. Sonra gidip saklanıyor. Ben de daha fazla saklamaya çalışacağım. Ama burası benim en iyi saklanma yerim. Çünkü sen kötü insanları kovmak için burada oluyorsun. Yoruldum. Vallahi ben de yoruldum. Uyumadan önce bir hikaye güzel olurdu. Zamanın var mı? Artık geç oldu kardeşim, uyu. Ay, iyi geceler öyleyse. İyi geceler.
Ne? Optimistik yüzde yirmi beş, kendine güven yüzde yirmi beş, açık sözlü yüzde elli. Sen ve yüzde yetmiş ikilik kişi daha bir sırt çantası satın aldın. He. Kişi daha Karin'e anne babasını anlattı. Sen ve yüzde elli altı kişi daha Almanca kelimeleri karşı uyardı. Anladım. Diğer oyuncuların yaptıklarını söylüyor ve on bir Eylül Salı ya kadar gittik. İşte geldim. O aralarda ne oldu kim bilir. Sorun ne? Ne oldu? on bir Eylül'e kadar geldik. Okuldaki herkes bana Alman piçi diyor. En azından benim beni ismimle çağırmalarını istiyorum. Ailemin kim olduğunu bana ne zaman söyleyeceksin? Öğrendiğimde söyleyeceğim, üzerine çalışıyorum Karin. Yakında. Bunu söyleyip duruyorsun. Bölge papazı bazı yaralı sa-, bilgiler sahip olabilir. E şimdi ne yapacağız? Yemek yok. Ee, şurada mektup var. Mektubu bir okuyalım. Papaz Peder Christian bir şey bir şey bir şey. Papaza yaz. Papaza mektup yazıyoruz. Bildiğimiz gibi Karin üç yıl önce himayeme aldım. Ancak babasının kimliğini öğrenmek artık önemli bir hale geldi. Lütfen mevcut kaynaklardan onun geçmişi hakkında daha fazla bilgi bulmamıza yardım eder misin? Mektubu yolladık. Bakalım ne cevap gelecek. Yemek yapalım şöyle bir de. Bunlardan yapamıyorsun niyeyse. Okul, okul çok zor. Oradaki insanlar hiç hoş değil. Ve Bayan Hansen çocukların kötü olup olmadıklarını umursamıyor. <clears throat> Yine de Bay Bergen'in sınıftaki kimseye benimle dalga geçmiyor. Dersine odaklansın. Bir şeyler öğrenmek için okula gidiyorum. Diğer çocuklara ihtiyacım yok. Bay Berg Salı günü ilk sınavımızın olacağımızı söylüyor. Başarılı olmamızın çok önemli olduğunu söylüyor. Döndüğünde çalışmaya yardım eder misin? Tabii ki. Güzel. Eğlenceli bile olabilir bence de. O halde gitme vaktim geldi. Hadi güle güle. Biz de işe gittik. Artık yavaş yavaş çocuk herkes annesini babasını merak etmeye başladı. Fazla mesai diyelim.
Gece oldu, evimize geldik. Artık benimle vakit geçirmek istemiyor musun? Çalışmama yardım edeceğim. Aa, unuttuk onu bak. Bay belki başarılı olmamız önemli olduğunu söylüyor. Burada olacağını söylemiştin. Kızdı vallahi. Yatağımı istiyorum. Vallahi hiç unuttum ben onu. Ders çalışmak çok zor. Umarım yapabilmişimdir. Yattığın iyi geceler Karin. Hı hı. Bana yatmadan önce bir hikaye okur musun? Okuyalım. Güzel, teşekkürler. Hadi iyi geceler. on iki Eylül'e geldik. on iki Eylül. Çok yorgunum. Kötü bir rüya gördüm. Ne gördüm? Hatırlayamıyorum. Acıktım, kahvaltı yapabilir miyiz? Yapalım. Arkadaş ben şeyi çözemedim ya. Dur bir dakika. Şu yemekleri niye yapamıyoruz biz? Orada bir sürü yemek var. Bak yapamıyoruz biz bunları. Allah, biz bunları niye aldık o zaman? Bugün okula kadar bana eşlik edebilir misin? Tabii ki dedim. Gerçekten mi? Harika. Benimle yürüdüğün için teşekkür ederim. Her şeyin yolunda olduğundan emin misin? Evet, iyiyim. Hoşça kal. Hoşça kal. Görüşürüz. <clears throat> Paramız da yukarıda birikmeye başladı. Fazla mesai diyelim. Paraya ihtiyacımız var çünkü. Evde yalnız olmaktan nefret ediyorum. Eve gelmene çok sevindim. Ben de sevindim de uykum geldi. Hadi uyuyalım o zaman. Bana yatmadan önce hikaye okusan sorun olur mu? Yarın artık yorulduk. Tamam, üzgünüm, iyi geceler öyleyse. İyi geceler. on üç Eylül Perşembe. Günaydın. Günaydın. Sınav için hazır mısın? Emin değilim. Tekrar bakmama yardım eder misin? Evet. Pek anlamadığım tek bir soru var. Sorun ne? Tilkiler. Otobur mu, etobur mu yoksa hepcin mi? O ne lan? Otobur mu, etobur mu? Tilki. Tilki ne yer? Et yer, eteburdur.
Yani o hepçil ne? O ne demek? Bunu dün öğrendik. Otobur onların bitkilerini yediklerinin anlamına geliyor. Etobur onların et yedi, tamam. Hepçil onların ikisini de yedikleri anlamına gelir. He. Sanırım tilkiler hemen hemen her şeyi yerler. Sıçanlar, böğürt, böğürtlenler adına sen koy. Hepçil olabilir mi? Tilkiler göründüklerinden biraz daha iğrençler. Bana yardım için, yardımın için teşekkürler. Gazete geldi. Gazeteyi okuyalım bakalım. <clears throat> Çok fazla mektup geldi. Okuyacağız, tamam. Teker teker okuyacağız. Papaza yazdıydık. Farklı evlat edinme. Başka mektup yok herhalde. Bir şeyler alalım. Bunları alamıyoruz zaten. Aldık. Evimize geri dönelim. Hadi bakalım, yemek vakti. Hı, güzelce ye. Sonra banyo. Okula geç kalmak istemiyorum. Ee, okul mu var? Doğru, okul var. Sınav da var. Sen git o zaman hadi. Bir sonraki günde de videomuzu bitiririz arkadaşlar. Eve dönelim. Selam, sınavım çok iyi geçti. Oh iyi. Bay Berk bana B artı verdi. Bu harika bir haber. Seninle gurur duyuyorum. Teşekkürler. Bu çok güzel bir his. Başarılı olmaya devam etmeye çalışacağım. Aferin sana. Şimdi yıkayalım seni. Oh. Yemek de ye. Ya uykusu geldi. Uyu, uyutalım o zaman. Gel. Bilirsin, okul bazen güzel olabilir. Sayılar, hayvanlar ve diğer şeyleri öğrenmeyi gerçekten seviyorum. Öğrenmek önemli. Öğren. Ah, sen bana bir hikaye okuyabilir misin? Okuyalım hadi. Tamam, teşekkürler. Hadi iyi geceler. on dört Eylül Cuma'dan kaldığımız yerden devam ederiz arkadaşlar. Şöyle ıı, bölümümüzü noktalayalım. Bu dediğim gibi bu seriye çok ama çok az bir like sayısı ve izlenme sayısı geldiği için bu seriyi gerçekten çekmek artık içimden gelmiyor. Benim de gelmiyor. Ee, Bu deneme bir şey oldu. Deneme bir videosu oldu. Yani bakacağım, eğer izlenme güzel bir izlenme olursa bu videoda devamını edeceğim. Ama e, pek fazla izlenme olmazsa <clears throat> devam etmeyip farklı bir hikaye oyununa dönebilir. Çünkü hikaye oyunları maalesef izlenmiyor. İzlenmemekle beraber de like da gelmiyor ama diğer futbol oyunlarına, P E S'e döndüğümüz zaman hepsi izle, izleniyor. O yüzden e, bu seriyi bilmiyorum. Bakalım ne yapacağız? Nereye kadar götürebileceğiz? Belki de bu video son videodur. Belki de son video değildir. Onu kararını siz vereceksiniz, ben değil. Yani izlenme sayısından, like sayısından devam edip etmeyeceğimi bir şekilde öğrenmeye çalışacağız. Sizleri çok ama çok seviyorum. Her zamanki gibi üçer video, üçer video çekmeye devam ediyoruz. Devam edeceğiz de ne olursa olsun. Yani izlensin izlenmesin umurumda değil videolar. Ben video yüklemeye, kanala video yüklemeye devam edeceğim. Nokta net. Nokta. Yani ne olursa olsun, sonu nereye giderse gitsin beni hiç ilgilendirmiyor. Ben sevdiğim işi yapmak istiyorum. Bu benim sevdiğim bir iş. O yüzden ben işimi seve seve yapıyorum. Yapmaya da devam edeceğim. Günlük üç video, üç video, üç video devam edeceğiz inşallah. Allah izin verirse. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.